Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin bir paylaşımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, herkese sevgilerini, say-, e, sevgi ve saygısını söylemiş ve akşamı sabırsızlıkla e, beklediğini ve e, Yemin dizisini izlemeyi herkese e, tavsiye etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci Yemin dizisinin başrol oyuncusu olduğu için çok e, mutlu ve arkadaşlar diziyi seviyor ve herkes için e, dizisini seyretmesini istemiş arkadaşlar. Biz de sabırsızlıkla Yemin dizisini bekliyoruz arkadaşlar. E, yeni bölümleriyle e, akşamlar e, bizlerle oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.